Başvur.
Öğrenelim bunu.
Şöyle şimdi.
Burası park, sırf çocuklara park yapmışlar. Kahvaltı yeri ayrı olarak. Böyle de sobalı yapıyorlar kışın. Kışın burası çok soğuk oluyor. Çamlı bölge olduğu için. Şu an hava çok güzel. Resmen bahar havası var Antalya'da.
Köpekler de çekiyor mu?
Gel böyle gidelim. Gel böyle gidelim. <laughs> Video uğruna da ısıtmayalım kendimizi. Burası bizim kendi kahvaltı yaptığımız yer şu an. Çok güzel kahvaltıları, serpme kahvaltısı, gözlemeleri, bazlamaları var. Burası da böyle yeni artık kurulmaya, yeni şehir olarak kurulacak. Biz tabii kahvaltımızı bitirdiğimiz için size baştan gösterdim. Kahvaltı soframız. Tanıştırayım, anneannem olur kendisi. Zeytin, Çakırlar zeytin dalı. Kahvaltı yaptığımız yer. Böyle sularımız akıyor. Kayalık. Güzel yer. Dağ yamaç başında. Şöyle bir kaya var. Sessiz, sakin bir ortam. Küçük Paşa kardeşim olur kendisi. Merhaba arkadaşlar. Bugün Çakırlar'a geldik. Antalya Çakırlar'dayız. Kahvaltı yapmaya. Buralarda hep böyle yerler var. Kahvaltıya istediğiniz yere girebiliyorsunuz. Yaz kış her zaman açıktır buralar.
Burası da ayrı bir yer. Çamlık bölgesi. Dağlar. Burası yerleşim yerine çok yakın. Burada milletlerin evleri var. Buradaki yerler, bazı yerler çok güzel, tertemiz, her şeyi güzel. Bazı yerleri tavsiye etmiyorum. Böyle çocukları koymak için parkları da var. Çocuklarınız siz kahvaltı yaparken oynayabiliyorlar. Köy yumurtası oluyor burada. Bir sürü tavuk var. Hı. Köy yumurtalarını kahvaltıda koyuyorlar. Kırt bahçelerinde kahvaltıya ya kırıyorlar yağda ya da normal haşlayarak koyuyorlar.
Sildirdim benden sildirdim olanlar. Bak bakalım silinecek olan var. Olmaz. Hı hı. Öyle fazlalıkları sil. Dolu, dolu oluyor, içi olmaz. Ben rahatsız olmuyorum da çaydanlık başına şeyini çarpmayacak diye korkuyorum. Korkutma kediyi ama. Şeref çocuğa da al bunu. Biriniz divanını alın önünüze yiyin dibini. Ne bileyim alıyor sen al. E alırız. Divanı yok.
Annem açık kalsın.
Bu serpme.